Galatasaray'dan Paulinho bombası. Yaz transfer döneminde birçok genç futbolcuyu kadrosuna katan Galatasaray'da gözler devre arası transfer dönemine çevrildi. Başkan Burak Elmas geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamalarda devre arasını işaret ederek transfer yapacaklarını dile getirmişti. Bu doğrultuda çalışmalarına şimdiden başlayan Galatasaray'ın hedefindeki ilk ismin Paulinho olduğu ortaya çıktı. El Ahly ile sözleşmesini geçtiğimiz günlerde fesheden Paulinho, yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelmiş ancak transfer gerçekleşmemişti. İspanyol basınında Avrupa ve Süper Lig'de başarı yakalamak isteyen Galatasaray'ın Paulinho'ya teklif götüreceği yazıldı. Paulinho ile Corinthians ve Los Angeles Galaxy'de ilgileniyor. El Ahly, Paulinho'nun sözleşmesinin feshedildiği açıklamada oyuncunun teknik ve zihinsel olarak sahaya konsantre olmakta zorlandığı bir süreç yaşadığını ve bu durumu kulüp yönetimiyle paylaştığını belirtirken sürecin sonunda iki tarafın iyi niyet çerçevesinde kontratı feshetme yoluna gittiğini belirtmişti. Gedson Fernandes Galatasaray için gemileri yaktı. Galatasaray'ın devre arasında yeniden kadrosuna katmak istediği Gedson Fernandes konusunda flash bir gelişme yaşandı. Benfica'da başkanlığa kulübün sportif direktörü Rui Costa geçti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Fiorentina'dan öğrencisi. Daha sonra rekor bedelle Milan'a transfer ettirdiği Rui Costa son olarak Gedson Fernandes'in Cimbom'a kiralanması konusunda büyük kolaylık sağlamıştı. Rui Costa'nın başkanlık koltuğuna oturması en çok da sarı kırmızılıların yüzünü güldürdü. Aslan'ın hocası Fatih Terim 22 yaşındaki orta saha oyuncusunu bu kez bonservisiyle birlikte Galatasaray'a kazandırmak adına Rui Costa ile bizzat görüşecek. Gedson Fernandes de Benfica'dan ayrılmak için gemileri yakmış durumda. Sezon başından beri istediği süreleri alamayan genç yıldız yeni sözleşme imzalama teklifine de yanaşmıyor. Galatasaraylı oyuncularla ve taraftarlarla sosyal medyada iletişimini kesmeyen Portekizli futbolcu, Sarı Kırmızılıların yaptığı paylaşımların birçoğunu beğenerek destek veriyor. Galatasaray'a yakın kaynaklar Ocak ayında Gedson Fernandes transferinin gerçekleşmesine çok yüksek ihtimal gözüyle bakıyor. Galatasaray'dan Campuzano bombası.
Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Yetenek avcılarının Fatih Terim'e önerdiği ve oyuncunun transferi için onay aldığı Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a kış transfer döneminde imza atacak ve Boca Juniors'tan ayrılmak için de bavulunu hazırlamış durumda. Daha önce de Sarı Kırmızılıların transfer listesine girmeyi başaran yetenekli orta sahanın bu kez imzayı atacağı da gelen bilgiler arasında. El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında. Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti ancak Jorman yedek bırakılmayacak kadar değerli bir oyuncu. Bu nedenle takımın para kazanmasını isteyen Russo yetenekli orta sahanın Galatasaray'a transferine onay verdi. Campuzano Ocak ayında İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak ifadeleri kullanıldı. Kolombiya milli takımı ile iki maçta boy gösteren 25 yaşındaki Campuzano'nun güncel piyasa değeri 3 milyon euro ve oyuncunun Boca Juniors'la olan kontratı 2023 yazında sona eriyor. Galatasaray'a Mbaye Diagne piyangosu. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile yolların ayrılmasına karar verildi. Eskisi kadar süre alamadığı için sosyal medya hesabında sitem dolu bir paylaşımda bulunan Senegalli ile devam edilmeyeceği oyuncunun menajerine bildirildi. Diagne'nin menajeri de zaten kış transfer dönemi için birkaç kulüple görüşme halinde olunduğunu ve çok kısa sürede bir anlaşma sağlanacağını sarı kırmızılı yönetime bildirdi. Galatasaray böylece hem Diagne'nin maaş yükünden kurtulacak hem de her an arıza çıkarabilecek bir oyuncudan yüklü bir bonservis ücreti kazanacak. Geçen sezonun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralanan 29 yaşındaki Senegalli santrafor 16 maçta 3 gol 2 asistlik performans sergilemişti. Diagne sezon başında yaptığı açıklamayla İngiltere'de kalmak istediğini söylemişti ancak İngiliz ekiplerinden gelen teklifler sarı kırmızılıları tatmin etmediğinden bu transfer gerçekleşmemişti. İngiliz basınından gelen yeni bilgiler de Diagne'nin adaya döneceğini gösteriyor. Haberlere göre Galatasaray'ımızın 13 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Diagne'nin Premier Lig'den 3 ciddi talibi olduğu ve bu takımların Senegalli golcü için 6 milyon euroyu yani yaklaşık 60 milyon liralık bir ücreti gözden çıkardığı bildirildi. Kerem Aktürkoğlu için 10 milyon euro.
Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Sarı Kırmızılılar'da yaz transfer dönemi büyük ölçüde başarılı geçti. Vakit kaybetmeden Ocak ayında yapacağı transferler için scouting çalışmalarına başlayan Galatasaray'da devre arası transfer döneminde yapılacak harcamaların Kerem Aktürkoğlu'nun satılmasıyla yapılması bekleniyor. Son dönemde yaptığı çıkışla Avrupalı yetenek avcılarının dikkatini çeken Kerem son maçlarda dökülse de Katarlıların da ilgisini çekmeyi başardı. Katar basınında yayınlanan haberlere göre transfer sezonu hala açık olan Katar'ın El Duhail kulübü Galatasaray'ın genç yeteneği Kerem Aktürkoğlu'nu gözüne kestirdi. Hızlı ve dikine futbol oynamak istemesiyle sivrilen genç yıldız için El Duhail'in sarı kırmızılılara 10 milyon euroluk bonservis bedeli önerdiği de gelen bilgiler arasında. Ancak Kerem için çıkan transfer haberleri Katar'dan ibaret değil. Geçtiğimiz sezonun başında 3. Ligden transfer edilen Kerem, yeni yuvasında gösterdiği performansla kısa sürede Avrupa piyasasının dikkatini de çekmeyi başardı. Fransız basını bedelsiz alınan 23 yaşındaki hücumcunun kış transfer döneminde 5 milyon euroya Marsilya'ya satılacağını yazdı. Habere göre Fransız kulübü devre arası transfer sezonu için Kerem Aktürkoğlu'nu da ikna etti ve transferi büyük ölçüde bitirdi. Süper Lig'de ilk yarının bitmesiyle birlikte Marsilya için Fransa'ya gitmesi beklenen Kerem'in Ligue 1 ekibinden yılda 1 milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro olan 23 yaşındaki futbolcu kariyerinde Başakşehir, 24 Erzincanspor ve Galatasaray gibi takımlarda forma giydi. Kerem'in Galatasaray'la olan sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor.